Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, böyle farklı bir yetenek göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir kartlarım var. Bakın. Burada bunları karıştır karıştırıyorum. Bakın bunları karıştırdıktan sonra buradan sizin için bir tane hemen kart seçiyorum. Buna asla bakmayacağım. Şimdi geliyorum buradan bir tane daha kart seçiyorum. Bakın bu benim kartım arkadaşlar. Son rakamı şurada yazıyor. Şöyle görüyorsanız bu bir. Bakın şimdi bu da sizinkisi dört. Ee, şimdi bakın bu bir dört ya. Şimdi buradan geliyoruz. Bir tane daha kart seçiyorum. Bu kaç? Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Son rakamı yeteneğin. Bu kaç? dört. Şimdi o zaman bu ilk başta seçtiğim rakam kaç? dört. Gördüğünüz üzere böyle bir yetenek.